Barış otomobilinin kilometre sayacını sıfırlayıp büyüklerini ziyaret için memleketine doğru yola çıkmıştır. Barış aracının kilometre sayacı iki yüz altmış üç kilometreyi gösterdiğinde şekil birdeki Konya tabelasını. Arkadaşlar şimdi yola çıktı. Yola çıktıktan sonra iki yüz altmış üç kilometre gitti. Şurada sayıcı sıfırdı. Şurada Konya tabelasını gördü. Yani kırk altı kilometre varmış Konya'ya. beş yüz yetmiş sekiz kilometreyi gösterirken şekil ikideki tabelayı görmüştür. Mersin tabelasını ise peki kaç kilometre sonra görmüştür? Biz beş yüz yetmiş sekizden iki yüz altmış üçü çıkarırsak beş, bir, üç yüz on beş kilometre sonra ise Mersin tabelasını görmüştür. Tabelalar sırasıyla Konya'ya ve Mersin'e kalan yolunu kilometre cinsinden gösterdiğine göre Konya ve Mersin arasındaki yol kaç kilometredir? Şimdi arkadaşlar biz Konya'ya kırk altı kilometre kalırken ve Mersin'e seksen altı kilometre kalırken ki bu üç yüz on beşti. Düşünün bakın. Şimdi Konya'ya daha kırk altı kilometre var. Buradan bir kırk altı kilometre gideceksiniz. Şu an Konya burada. Yani üç yüz on beşten kırk altıyı çıkarırsak dokuz, altı, iki yüz altmış dokuzdur. Şurasının iki yüz altmış dokuz olması lazım. Buradayken daha Mersin'e gelmedik. Bir seksen altı kilometre daha Mersin'e geleceğiz. O zaman iki yüz altmış dokuz ile seksen altıyı toplayalım. on beş, beş, üç yüz elli beştir. İki şehir arasındaki uzaklık. Sabit yakıt tüketen bir otobüsün deposu tamamen doluyken doldurulduktan sonra otobüs sefere çıkıyor ve ilk mola yerinde otobüse kırk sekiz litre yakıt alındığında deponun beş bölü sekizi dolu oluyormuş. Gençler, otobüsün deposuna alınabilecek toplam yakıt miktarı dokuza sekizin en küçük ortak katı yetmiş iki x olsun. Depo yetmiş iki x kadar doluyor. Yani tamamı. Gittiği yol da arkadaşlar yedi olduğu için yedi y kadar yol gitsin. Aslında yedi y'lik kadar benzin yakıyor. İlk başta yetmiş iki x kadar benzin vardı. Eksi yedi y'lik kadar benzin yaktı. Artı kırk sekiz litre eklenince deponun beş bölü sekizde oluyormuş. yetmiş iki x'in beş bölü sekizini bulursanız cevap kırk beş x gelir. Devam edelim. Şu an depodaki benzin miktarı bu. Bunun üzerine yolun bir bölü yedisi kadar gidiyormuş. Yani bir y kadar daha benzin yakacak. Yazıyorum şimdi. yetmiş iki x eksi yedi y artı kırk sekiz eksi y neye eşit olacaktır peki? Gidince deponun beş bölü sekizi kadar otobüste yakıt kalıyormuş. yetmiş ikinin beş bölü sekizini bulur, beş bölü dokuzunu bulursak arkadaşlar cevap kırk x gelecektir. Üstteki denklemden alttaki denklemi çıkarırsak y'nin beş x olduğunu buluruz. Getirip şurada yerine yazın. yetmiş iki x eksi otuz beş x artı kırk sekiz eşittir kırk beş x'ten x'in buradan altı geldiğini buluruz. X altı ise yolun bu otobüsün deposu kaç litre yakıt, yakıt alır diyordu arkadaşlar. yetmiş iki x demiştik. yetmiş iki çarpı altıdan dört yüz otuz ikidir.
İki yüzücü bir havuzdaki aynı kulvarın karşılıklı iki ucundan sabit hızlarla yüzmeye başlıyorlar. Yüzücüler ilk kez yan yana geldiğinde kulvarın bir ucuna olan uzaklıkları on sekiz metredir. Yüzücüler ikinci kez yan yana geldiğinde kulvarın diğer ucuna uzaklıkları on beş metredir ve aynı yönde yüzmektedirler. Buna göre yüzücülerin yüzdüğü kulvarın uzunluğu kaç metredir? Şöyle bir havuz kulvarı çizersek arkadaşlar, buradan bu V bir hızıyla gitsin, bu da V iki hızıyla gitsin. Şuraya on sekiz diyelim, şuraya on beş diyelim, buraya da x diyelim arkadaşlar. Birinci karşılaşma şöyle olsun. Bakın bu buradan buraya gelsin, bu da buradan buraya gelsin. İkinci karşılaşma arkadaşlar, dikkat edin on beş metre dediği için bu buraya gelsin, bu dönüp buraya gelmiş olsun arkadaşlar. Şimdi birinci karşılaşma yazalım. on sekiz eşittir V bir çarpı t kadardır. Bu ise arkadaşlar aynı sürede T bir diyelim. X artı on beş yolunu V iki çarpı T sürede alacaktır. Bu bir dursun. T bir diyelim. Şimdi artık şurada karşılaştılar. Hızı V bir olan şu yol olacak. X eşittir V bir çarpı T ikidir. Peki hızı V iki olan arkadaşlar on sekiz. on sekiz x. Yani otuz altı artı x yolunu arkadaşlar V iki çarpı T iki sürede alacaktır. Bunları oranlarsak V bir bölü V ikiyi ilk baştaki denklemden on sekiz bölü x artı on beş buluruz. Bu ikisini oranlarsak V bir bölü V ikiyi arkadaşlar x bölü otuz altı artı x buluruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak x'i bulabiliriz. Çarpalım hemen arkadaşlar. X kare artı on beş x eşittir on sekiz çarpı otuz altı artı on sekiz x gelecektir. Bunu buraya alırsak x kare eksi üç x eksi on sekiz çarpı otuz altı eşittir sıfırdır. Çarpanlarını ayırırsak aradaki fark üç olacak şekilde yirmi dörde yirmi yedi değil. Buraya artı buraya eksi dersek x'i ne bulacağız bakın buradan yirmi yedi. Parkurun uzunluğunu istiyor arkadaşlar. on sekiz artı yirmi yedi artı on beşten şurası kırk iki, toplarsanız altmış. Şenay Hanım yeni aldığı konsantre çamaşır deterjanını yüzde kırk daha az kullanılması gerekirken etiketini okumadığı için normal deterjan ölçeğini kullanmıştır. Bu deterjanın tamamı her iki ölçekte de tam olarak bitirilmektedir. Buna göre Şenay Hanım konsantre ölçek ile altmış yıkama yapabilirken normal ölçek ile kaç yıkama yapabilir? Şurada normal ölçek normalde on x alırlar. Konsantre ölçeği altı x alabilsin. yüzde kırk daha azıdır. Buradan konsantre ölçeği ile altmış yıkamaydı. Yani altı x çarpı altmıştan tamamı o zaman üç yüz altmış x'tir. üç yüz altmışı ona bölersem ise normal yıkamada kaç yıkama olduğunu bulurum. üç yüz altmış x bölü on x'ten cevap otuz altıdır.
Bir ilçede bulunan A, B ve C ehliyet kurslarındaki öğrencilerin sayıca dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde verilmiştir. Yapılan ehliyet sınavının sonucunda her kurstaki ehliyet almaya hak kazanan öğrencilerin yüzdeleri ise aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. B kursundaki öğrenci sayısı dört yüz elli, B kursundaki de öğrenci sayısı dört yüz elli, C kursundaki ehliyet almaya hak kazanan öğrenci sayısı ise dört yüzdür. Arkadaşlar C kursundaki öğrenci sayısını bilmiyoruz ama bunun yüzde sekseninin dört yüz olduğunu söylüyor. C kursundaki öğrenci sayısını x dersek seksen bölü yüzü ne gelecektir bakın dört yüz. beşten demek ki C kursundaki öğrenci sayısına gelecekmiş beş yüz. Buradaki kişi sayılarını açıya göre yerleştirelim arkadaşlar. Aslında yerleştirmeye de gerek yok. Buradaki şöyle bunun tamamı üç yüz altmış derece desek yüz yetmiş derecesi yüz yetmiş derecelik kısmı A ise geriye kalan yüz doksan derecelik kısmı ise B ve C'yi oluşturuyor. Bakın B ve C'nin toplamı kaçtır? dokuz yüz elli kişi yapıyor. E, yüz doksan dereceye dokuz yüz elli geliyorsa bunun beş kat, beş katıdır. beş katı ne gelecektir? A kişi demek ki sekiz yüz elli kişi vardır burada. O zaman A kişinin kazandırma yüzdesi yüzde yetmişti. sekiz yüz ellinin yüzde yetmişini bulacağım. Artı B'ye bakarsa artık arkadaşlar B'de dört yüz elli kişi vardı. dört yüz ellinin yüzde altmışını bulmam lazım. Hesaplayalım. seksen beş çarpı yedi artı sıfırlar gitti. kırk beş çarpı altı. yedi kere beş otuz beş, elde var üç, elli sekiz, elli altı, beş yüz doksan beş burası gelir arkadaşlar. Burası ise iki yüz yetmiş gelecektir. iki yüz yetmiş eklersek beş, altı, sekiz yüz altmış beş toplamı. yüz seksen tane ceviz dört çocuk arasında aşağıdaki gibi paylaştırılıyormuş. Arkadaşlar bunların toplamı bana toplam yüz seksen ceviz vermesi lazım. Toplayalım. M bölü N artı, M artı N artı, M çarpı N artı, M eksi N'nin yüz seksen gelmesi lazım. Eksi N artı N'ye götürdü. M bölü N artı, M iki M artı M N'nin yüz seksen gelmesi lazım. M parantezinde bir bölü N artı iki artı N eşittir yüz seksen. Payda eşitlersek M bölü N dışarı çıkarsa arkadaşlar N, N artı birin karesi yüz seksen gelecektir. yüz seksenin çarpanlarını düşürdüğünüz zaman tam kare kim gelebilir? bir gelebilir, dört gelebilir, dokuz gelebilir, on altı gelebilir. Tam kare olan yüz seksenin bölenleri. N artı birin karesinin bir olması için N'e sıfır vermem lazım. N'e sıfır vermem payda sıfır geliyor. N artı birin karesinin dört olması için N'e bir vermem lazım. N'e bir verirsek arkadaşlar Deneyelim. Şimdi e, n'e bir verdiğimiz zaman ne gelecektir? M çarpı dört eşittir yüz seksenden. M'de ne geliyor buradan arkadaşlar? kırk beş. Yani M kırk beş gelirken N buradan bir geliyor. Devam edelim. dokuz için inceleyelim. N artı birin karesinin dokuz olması için n'e ne vermem lazım? iki. N'e iki verince M ne geliyor? M bölü iki çarpı dokuz eşittir yüz seksenden. Sadeleştirdik yirmi. N ne gelecekmiş buradan? M de kırk gelecek. Devam edelim. on altı için bakarsak n artı birin karesinin on altı olması için n'e üç vermem lazım. N eşittir üç için de geliyor gençler. M bölü üç çarpı on altı eşittir yüz seksenden. Bunun cevabı ne gelir peki? yüz seksen on altıya tam bölünür mü? Bölünmez. O yüzden buradan demek ki çözüm gelmedi. Bir de neye bakalım gençler? otuz altıya. Bu arada on altı zaten yüz seksene bölmüyor. otuz altıya bakarsak n artı birin karesinin otuz altı olması için n'e ne vermem lazım gençler? beş. M bölü beş çarpı otuz altı eşittir yüz seksenden. Sadeleştirirsek beş. M buradan yirmi beş gelirken N de buradan beş gelecektir. Şimdi inceleyelim. Akın beş ceviz aldığında Akın M bölü N tane alıyordu. Bakın M bölü N'nin yirmi beş, beş geldiği şu seçenek var. Bekir otuz ceviz mi alıyor? Bekir toplamları kadar alıyordu. Doğru. Cemal seksen ceviz aldığında çarpımları kadar alıyordu. Hangisinin çarpımı geliyor gençler bakın. İkinci seçenektir kırk ve iki. Deniz otuz sekiz tane mi alıyor? M eksi N kadar alıyordu. kırk eksi ikiden otuz sekiz doğru geldi. Bekir kırk dört tane ceviz aldığı zaman. Bekir'e baktığınız zaman M artı N. Hiçbirinin toplamı kırk dört yapmadı arkadaşlar. Cevap bir ve iki. Aşağıda beş farklı kütledeki ağırlıklar verilmiştir. Bu ağırlıklar ve bir mavi küre ile aşağıdaki makara sistemleri kuruluyor. Makara sisteminin bir ucuna mavi küre, diğer ucuna beş ağırlıktan herhangi dördü takıldığında makara sistemi şekil birdeki gibi ağırlıklar yönünde, ağırlıklar yönünde yani şu tarafa doğru gidiyormuş arkadaşlar. Herhangi üçü takıldığında makara sistemi şekil ikideki gibi mavi küre yönünde hareket ediyormuş şu tarafa doğru. Buna göre mavi kürenin kütlesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada en aşağı dördünü kim alabiliriz? on alsak, on iki alsak, on üç ve on beş aldığımız zaman toplamları ne geliyor arkadaşlar? sıfır, beş, sıfır. Burası ne gelecek? bir, iki, üç, dört, bir de elde beş. elli mi gelecektir? Demek ki makaranın ağırlığı yuvarlak dairenin ağırlığı şuradaki dairenin ağırlığından küçük gelecektir. Oraya daire desek küçüktür elli gelmek zorunda. Buraya ise en büyüklerini verin. on sekizi verin, on beşi verin, on üçü verin. Topladığınız zaman cevap ne gelecektir? on altı elde var bir. Ne geldi bakın? elli altı. Doğru mu yaptık? kırk altı. Pardon. kırk altıdan da büyük gelecektir. Peki kırk altı ile elli arasında olan kim var bakın? Cevap kırk sekiz.
Bir sınıfta yapılan meyve yeme gününde öğretmen sınıftaki öğrencileri iki gruba ayırıyor. Ve birinci gruptaki her öğrenci eşit sayıda erik ve ikinci gruptaki her öğrenci eşit sayıda çilek vereceğini söylüyor. Birinci grup, ikinci grup. Birinci gruptaki kişilere ne verecekmiş arkadaşlar? Erik verecekmiş. İkinci gruptaki kişilere ise çilek verecekmiş. Bunu duyan öğrencilerden sekiz tanesi öğretmen meyveleri dağıtmadan önce grubunu değiştiriyor. Her öğrenciye verilen erik sayısı çilek sayısından beş fazladır. Son durumda öğrenciler grubunu değiştirdiği için öğretmen hesapladığından yirmi tane fazla meyve dağıtıyor. Şimdi arkadaşlar önce öğrencileri bir gruplandıralım. Buraya A diyelim. Buraya ise B kadar kişi vardır. Buradan X kadar kişi ayrılsın, Y kadar kişi gelsin. Buradan Y kadar kişi ayrılırken de X kadar kişi gelsin. Toplam değişen kişi kaç kişiydi? sekiz kişi. X artı Y'nin sekiz olduğunu biliyoruz. Şimdi hesaplayalım. Başlangıçta her öğrenciye verilen erik sayısı çilek sayısından beş fazlaydı arkadaşlar. Buraya bakarsak yani A çarpı K artı, yani çilek sayısı K kadar veriliyorsa erik sayısı K artı beş kadar verecektir. A çarpı K artı beş, burası da B çarpı K'dır. Bu toplam meyve sayısını verir. Peki diğer türlü de yine aynı şekilde gelecektir. Sonuçta her türlü erik sayısı çilek sayısından verilen beş sayı fazla gelecektir. Buradan A eksi X artı Y çarpı K artı beş artı B artı X eksi Y çarpı K. Doğru mudur? Şimdi ikisi de bana neyi vermiş oluyor? Toplam meyve sayısını veriyor arkadaşlar. Toplam meyve sayısını veriyor ama bana diyor ki gruplardaki öğrenciler yer değiştirdiğinde hesapladığından yirmi tane fazla meyve dağıtıyormuş. Yani buradakinden buradakini çıkarırsak cevabı yirmi bulmamız gerekiyor. Bakalım şimdi buradaki ifadeden buradaki ifade çıkarırsak A çarpı K artı beşler birbirini götürür. Ne gelir bu tarafta? K artı beş çarpı eksi x artı y kalır. Devam edelim. Buradaki B çarpı K'dan B çarpı K'lar birbirini götürür. K çarpı x eksi y kadar meyve kalır. Cevap ne gelecekmiş? yirmi. Her taraftan e, y eksi x parantezini aldığımız zaman gençler buradan k artı beş, buradan da eksi k gelecektir yirmi ise k'lar birbirini götürür. beş tane y eksi x eşittir e, yirmi ise y eksi x ne bulduk bakın buradan dört. Başlangıçta x artı y'yi sekiz bulmuştuk. X artı y eşittir sekiz, y eksi x eşittir dört. Taraf tarafa toplarsak iki y on iki ise y'yi buradan altı bulduk. X'i buradan iki buluruz. Birinci gruptan ikinci gruba geçen öğrenci sayısı kaçtır? Yani bizden x'i istiyor. Cevap iki.
bin beş yüz öğrencisi bulunan bir okuldaki öğrencilerin yüzde altmışı kızdır. Hemen bulalım arkadaşlar. bin beş yüzün yüzde altmışı kızmış. iki sıfır iki sıfırı götürdük. Toplam dokuz yüz öğrencisi kız. dokuz yüzü kız, altı yüzü erkektir. Bu okuldaki erkek öğrencilerin yüzde kırk sekizi destekleme ve yetiştirme kursuna katılmıştır. Hemen altı yüzün arkadaşlar yüzde kırk sekizini bulalım. altı çarpı kırk sekiz ne yapar? altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört, iki yüz seksen sekiz yaptı. iki yüz seksen sekiz tanesi yetiştirme kursuna katılmıştır. Okuldaki tüm öğrencilerin yüzde yetmiş beşinin katıldığını söylüyor. Yani okulda bin beş yüz tane öğrenci vardı. yüzde yetmiş beşini bulalım gençler. yirmi beşe böldüm üç, yirmi beşe böldüm dört. bin beş yüzü dörde bölersek ne gelir arkadaşlar? üç yüz yetmiş beş gelir. üç yüz yetmiş beşte de üçü çarparsanız ne geliyor peki? bin, bin yüz yirmi beş gelecektir. bin yüz yirmi beş kişi destekleme kursuna katılacaktır. Zaten bunun iki yüz seksen sekizi erkeklerdi. Benden istediği şey, önce biz kızları bulalım tabii ki. bin yüz yirmi beşten iki yüz seksen sekizi çıkarırsak ne gelir? on beşten sekiz çıkarırsak yedi, bir kaldı, üç, sıfır kaldı. sekiz yüz otuz yedi kişisi nereye katılacakmış arkadaşlar kızların destekleme kursuna? E, kaç kişi katılmaz o zaman? dokuz yüzden sekiz yüz otuz yediyi çıkarırsak gençler altmış üç kişi katılmayacaktır. Aşağıdaki şekilde verilen ip C ve D noktalarından kırmızı kalemle işaretleniyor. Bu ip C ve D noktalarından aşağıdaki gibi katlanıp elde edilen tüm şeklin tam ortasından mavi bir çizgi çiziliyor. Arkadaşlar şu uzunluğa altı x dersek x, üç x, üç x, üç x, üç x, üç x gelecektir. Buradaki mavi noktalardan tekrar katladığınız zaman bir kısmı sadece altı x, altı x, altı x, altı x gelecektir. A ve C noktaları arasındaki uzaklık arkadaşlar kaç geldi bakın? dokuz x. İpin tamamı altı kere dörtten yirmi dört x'tir. üçe bölersem cevap üç bölü sekizdir. Şekil birde kadranı sekiz eş parçaya bölünmüş yeni bir saat oluşturuluyor. Bu saatte her yeni saat kırk yeni dakikaya, her yeni dakika kırk yeni saniyeye ve akrebin iki tam turu normal saatte olduğu gibi bir güne denk gelmektedir. Şekil birdeki yeni saat sıfır sekiz sıfır sıfıra, şekil ikideki normal saat on iki sıfır sıfıra ayarlandıktan sonra aynı anda çalıştırılıyor. Buna göre normal saat şekil ikide belirtilen konuma geldiğinde yeni saat aşağıdaki saat değerlerinden hangisini gösterir? Arkadaşlar normal bir saat on iki sıfır sıfır ayarlandığında, yani şuraya ayarlandığında Buraya gelene kadar geçen süreyi bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı saat. altı saat. Kaç dakika geçecektir arkadaşlar? kırk beş dakika geçecektir. altı saat kırk beş dakika geçiyor. Hesaplayalım bunun kaç dakika tekabül ettiğini. altı çarpı altmış artı kırk beşten üç yüz altmış toplam dört yüz beş dakika demektir. altı saat kırk beş dakika. Şimdi arkadaşlar bu saatin normalde bütün zaman dilimine bakalım. Yani bunun iki tam turu bir gün geçiriyormuş ya. Yani sekiz sekiz on altı saatte bu bir tam günü bitirirken bu yirmi dört saatte bir tam günü bitirecektir. on altı çarpı kırk bunun bir tam turunun dakikası. yirmi dört çarpı altmış bunun bir tam turunun dakikasıdır. Yani on altı çarpı kırk bölü yirmi dört çarpı altmış eşittir. E, bu saate göre geçen süre eşittir bu saate göre geçen süreye oranı eşit olmak zorunda. Bakın bu normal saate göre normal süre dakikası. Bu yukarıdaki saate göre hangi dakikaya tekabül ettiğini bulalım şimdi. Buradan sadeleştirmelerimizi yapalım. Sıfırlar gitsin. dörde böldüm, dörde böldüm on altı. Yani altı bölü otuz altı eşittir x bölü dört yüz beş. İçler dışlar çarpımı yaparsak on altı çarpı dört yüz beş eşittir otuz altı çarpı x. dokuza böldük dört, dokuza böldük kırk beş. dörde böldüm, dörde böldüm ne gelecektir cevap? yüz seksen eşittir x. Yani yukarıdaki saate göre yüz seksen dakikanın geçmesi gerekiyor. yüz seksen dakikayı kime bölmem lazım arkadaşlar? kırka bölelim ki kaç dakika olduğunu bulalım. kırka böldük, dört kere gelsin yüz altmış. Kaç gelecektir? yirmi. Normal yukarıdaki saate göre dört saat nasıl geçer? bir, iki, üç, dört. Saat dörde gelmiştir. Üzerine yirmi dakika daha gidecektir. dört katlı bir binanın her katında bir aile oturmaktadır. Bu binada yaşayan Şen ailesinin oturduğu daire, Mutlu ailesinin oturduğu daireden bir kat daha üstte. Yılmaz ailesinin oturduğu daire, Korkmaz ailesinin oturduğu daireden daha üstte. Şen ailesinin oturduğu daire ise Korkmaz ailesinin oturduğu daireden daha alttadır. Şimdi arkadaş dört katlı bir bina düşünün. Ailelerin isimlerini yazalım. Şen ailesi, Mutlu ailesi, Yılmaz ailesi ve Korkmaz ailesi. Dört tane ailemiz var. Şen ailesinin oturduğu daire, Mutlu ailesinin oturduğu daireden bir kat daha üstüyse şöyle olabilir. Mutlu burada, Şen ailesi burada olabilir. Ya da Mutlu burada, Şen ailesi burada olabilir. Ya da Mutlu burada, Şen ailesi burada olabilir arkadaşlar. Çünkü tam bir kat üstünde olduğunu söylüyor. Burayı hallettik. Yılmaz ailesinin oturduğu daire, Korkmaz ailesinin oturduğu daireden daha üstteymiş arkadaşlar.
Bu bir dursun. Şen ailesinin oturduğu daire ise Korkmaz ailesinin oturduğu daireden daha alttadır. Şimdi Şen ailesi Korkmaz ailesinden daha aşağıda oturduğu için şu ihtimale düşünemem artık arkadaşlar. Çünkü burada Şen ailesi en üst kattaydı. Demek ki bu ihtimali almayacağız. Yani sıralama yazalım şimdi. bir, iki, üç, dört. Mutlu ailesi, Şen ailesi. bir, iki, üç, dört. Mutlu ailesi, Şen ailesi. Yani iki ihtimalimiz kaldı. Bunu da hallettik. Korkmaz ailesinin oturduğu daireden daha aşağıdadır. O zaman Korkmaz burada da olabilir, burada da olabilir. Korkmaz ya da burada olabilir. Burada bir ihtimal geliyor. Dikkat edin. Başa dönüyorum. Yılmaz ailesinin oturduğu daire Korkmaz ailesinin oturduğu daireden daha üsttedir. Bakın bu ihtimal olamaz o zaman. Neden olamaz diyoruz? Çünkü Yılmaz ailesi daha üstte olduğuna göre Korkmaz ailesi burada en üste geldiğinden dolayı bu ihtimali de almadık. O zaman Korkmaz ailesi kesinlikle burada, Yılmaz ailesi kesinlikle buradadır. Şimdi yorumlayalım. Şen ailesi ikinci kattadır. Doğru. Yılmaz ailesi dördüncü kattadır. Doğru. Mutlu ailesi üçüncü kattadır. Hayır. Mutlu ailesi birinci kattadır. Yanlış.